Merhaba çocuklar. Günaydın.
Hadi gel gidin.
Bilmeyiz bilgelik zarar mı kar mı? Öğretmen olmasa, okul olmasa.
Ya girme.
Teşekkür ederim kızım, gel. Gel bakayım beraber bir poz verelim.
Bunu da milletvekilimize verin bakalım. Mahmut Bey'e verin bakalım.
Arkadaşlar biraz geri alabilirsek.
Arkadaşlar. Tamam.
Pardon.
Hoş
Tamam. Hadi bakalım hele.
Aferin size, hadi gelin.
Basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi çocuklarımız adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılına başlamanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Yüreklerimizdeki coşku ve heyecanın tarif edilmez kıvılcımları içinde yeni bir eğitim öğretim yılında yeni eğitim öğretim yılına başlarken hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Okulunuza, evinize tekrar hoş geldiniz. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılına ilimizde büyük bir gurur ve mutlulukla başlıyoruz. Bir önceki yıldan daha iyi şartlarla okullarımızı açıyoruz. Bu yıl yaptığımız yüzlerce yeni okulları, pansiyonları, spor salonları, atölyeleri, lojmanları eğitime kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Nabi Avcı Bey'e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Faruk Çelik Bey'e, Sayın Valimiz İzzettin Küçük Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Celalettin Güvenç Bey'e, ilimiz milletvekillerine ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nde gece ve gündüz demeden çalışan bütün mesai arkadaşlarıma şükranlarımı arz ediyorum. Akıl ve zekamızı geliştirmek, daha çok bilgiyi sahibi olmak için okul bizim vazgeçilmez bir kaynağımızdır. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik, akıl ve zekanın en çok geliştiği yer okullardır. Sevgili öğrenciler, sizler okula bilgilenmek, aklınızı zenginleştirmek, paylaşmayı, saygıyı, sevgiyi, arkadaşlık duygularınızı pekiştirmek ve çağdaş bir insan olmak için geliyorsunuz. Şunu çok iyi biliyoruz ki öğrenmek pahalıdır ama cehalet çok daha pahalıdır. Öğretmenlerinizin rehberliğinde okulunuzda çok iyi vakit geçireceksiniz.
Sevgili öğretmenler, açılışımızın yeni eğitim öğretim sezonunun hayırlı uğurlu olmasını, çocuklarımıza büyük başarılar getirmesini içtenlikle temenni ediyorum. İnşallah huzur içerisinde sıkıntısız bir şekilde bir eğitim öğretim sezonunu daha başarıyla tamamlayacağız. Türkiye olarak, Şanlıurfa olarak bu eğitim öğretim sezonuna hazırız. Eksikliklerimizi tamamlıyoruz ve hiç şüphe yok ki geçen yıllara göre bu yıl daha iyi bir eğitim ve öğretim sezonu yaşayacağız. Bu inançtayız. Ben öğretmenlerimize başarılar diliyorum. İnşallah onların özverileriyle daha iyi bir sezon geçireceğiz. Anne babalara teşekkür ediyorum. Bu sıcakta ilk günden gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere tebriklerimi sunuyorum.
Gençler, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok güzel bir güne başladık. Gerçekten evlerin en büyük neşesi çocuktur. Şehrin en büyük neşesi de çocuktur. Artık bu önümüzdeki yaza kadar sabah ve akşam olmak üzere evlerde, caddelerde, okullarda büyük bir heyecan, koşturmaca ve gayret göreceğiz. Bu sene iki bin on dört iki bin on beş sezonuna milli eğitim olarak çok daha güçlü giriyoruz. yüz altmış altı tane yeni okul yapıldı, tefriş edildi ve bu ders ziliyle beraber hizmete giriyor. Bunlar kalmıyor. Daha yapımı devam eden otuz sekiz tane okulumuz var. Birkaç ay içinde bitecek. İhalesi yapılacak elli beş altmış tane okulumuz var. Bu sene sonuna kadar onların da ihalesi bitmiş olacak ve inşaat başlayacak. Bunun manası ne değerli Şanlıurfalılar? kırk beş elli kişilik sınıflar otuz otuz iki kişilik olacaktır. Bu, bu ülkede çok büyük bir başarıdır. Bu başarının altında tabii ki devletimizin, hükümetimizin, ilimizin bakanı Sayın Faruk Çelik'in, milletvekillerimizin, belediye başkanımızın ve başkanlarımızın ve tab-, pek tabii ki Milli Eğitim Camiası'nın büyük emeği vardır. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli öğretmen arkadaşlarım, en kıymetli varlığımızı size emanet ediyoruz. Size güveniyoruz, inanıyoruz. Çocuklarımızın başarısı sizin başarınızdır. Ama aksi de öyledir. Bu başarısızlık, emin olun, ilk önce sizin bizim başarısızlığımız olacaktır. O sınavlardaki başarısızlığın ilk muhatabı o çocuklar değil. Öğretmen arkadaşlarım, bizler sizler olacaksınız. Değerli anne babalar, evlatlarınızı çok sevdiğinizi biliyoruz. Hepimiz evladımız için canımızı feda ederiz. Yarın çocuklarınıza bırakacak en kıymetli şey eğitimdir. Bir iki ev değildir, dükkan değildir, başka bir şey değildir. Hepsi gider.
Hepsi gider, elden gider ama eğitilmiş bir yavrunuzun bu hayatta dimdik ayakta yürümesi, güçlü bir şekilde, gururlu bir şekilde yürümesi sizin... Arkadaşlar. Sınıf burası. Dördüncü sınıf. Peki ilk ben bir bu abinizi amcanızı tanıyor musunuz? Kim? Peki be, beyefendiyi tanıyor musunuz? Milletvekilimiz. Bir de tabii mecbur belediye başkanı. Bak jandarma komutanımız da var burada. Size hayırlı olsun demeye geldik. Sınıfınızı beğendiniz mi? En çok neyini beğendiniz? Masaları mı? Hepsi. Evet. Hayırlı olsun.
Dostum girme ya, o kadar da yenilmez ya, bu kadar da olmaz. Sabahtan da diyorsun gelme geniş çalışacağız diye de kameranın önüne geliyorsun.
Kaç kişi sınıf? Hocam? Sınıf kaç kişi? otuz kişilik, evet.
Sayın Milletvekili, dört bin öğrenciye destek veriyoruz. Kırtasiye, çanta. Bu sınıftaki bu kızımızdan başlayalım Büyükşehir Belediyesi olarak. Gel yanıma.
Ya, oraya, oraya gel. Başkanım.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Fatih buraya bak.
Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım.
Gelin
Sayın Başkanım. Şuraya bakalım.
Şöyle tut kızım, tut ya.
Hayır, hayırlı olsun.
Hayırlı herkes birer tane verirse.
Evet. Gel bakayım.
Sayın Valim.
Gel kızım. Gel.
Orada kalsanız da iyi.
Gel kızım. Öyle mi?
Evet.
Gel kızım.
Yer alan dar efendim.
Pembeler kızları. Gel. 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 Gel bakayım.
Şöyle geçip gelemeyene ben götüreyim.
Gel.